Baba olmak çok ilginç bir şey. Mesela araba sürerken hiç uykusu gelmiyor. Bense dayanamıyorum. Hemen uyuyuveriyorum. Ben bir şey yerken baba sen de ister misin diye soruyorum. Hayır, canım istemiyor diyor. Güzel şeyleri hiç canı çekmiyor babamın. Beni çok uzaklara kadar omzumda taşırken de hiç yorulmuyor. Yoruldun mu baba diye sorduğumda gülerek babalar yorulmaz diyor. Oysa ben oyuncaklarımı toplarken bile yoruluyorum. Yüzmeyi, bisiklete binmeyi bana öğretti. Hem de çok hızlı ilerliyormuşum. Böyle gidersem ondan bile iyi olabilirmişim. Geriye bir tek ayakkabıları bağlamak kalıyor. Eve geldiğinde bazen çok üzgün gibi görünüyor. Ne zaman sorsam seni çok özledim de ondan. Sana sarıldığımda üzgünlüğüm geçiyor diyor. Anlaşılan beni özlemekten başka onu hiçbir şey üzemiyor. Hiç ağladığını da görmedim. Kendini nasıl tutuyor acaba babam? Çünkü ben de ağlarken bazen ağlamak istemiyorum ama bir türlü kendimi tutamıyorum. Merak ediyorum. Yalnız kaldığında onun da canı sıkılıyor mudur? Korkuyor mu ki benim babam? Çünkü bu konularla ilgili hiç konuşmuyoruz biz. Sizce de baba olmak çok ilginç değil mi? Bir keresinde anneme sormuştum. Neden bebekleri anneler yerine babalar karnında taşımıyor? Annem bana demişti ki taşımaz mı hiç? Babalar da taşır ama kalplerinde taşır. Hem de bir ömür.